Efendim, tanıyabilir miyiz?
Ben Azmi Yeşil, Kumluca Büyükalan Mahallesi'nden. Mesleğim çiftçiyim. Özellikle nohut, buğday, arpa, fasulye ekerim. Yine de bu arkamda görmüş olduğumuz bu kovanlıkların yapış nedeni geçmişteki ata dededen, nesilden gelen bir bunu yapmışlar. Bunun da yapılış şekli şöylece bir şey. Eski ayıdan bal kovanlarını korumak için buraya yapmışlar. Taş imece halinde, usulünde.
Taş duvar örmüşler değil mi?
Taş duvar örmüşler. Sedir'den yapılmış. Tarihi bir kullanım amaçlıdır şu anda. Yani eski bal kuyusu dediğimiz şu kuvanlardır.
Evet, şimdi ağaçlar var orada. Ağaç kütükleri görüyoruz. O ağaçların cinsi nedir efendim?
Bu ağaçların kuvan sedirden yapılmış.
Sedir ağacından yapılan, kovan olarak kullanılan ağaçlar var.
Evet, bunlardır yani.
Şu an halen aktif mi?
Yok, şu anda üzeri yani şeyimizde bulunan bir şey olaraktan böcek hastalık nedeninden aşağı yukarı 85-90 yıllarından beri bu kovanların arı girmez oldu.
Evet. Yol üzerinde de buna benzer sağda yine görmüştüm ben gelirken.
Evet, evet.
Aynısı değil mi onlar da?
Aynısı, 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 aynısı.
Aynısı. Aynısı. Takriben kaç yıllarına tekabül ediyor efendim?
Ya aşağı yukarı en fazla 90 yıllarında bu kovanlarda arımız vardı bizim.
1990 yılından sonra artık yok diyorsunuz.
90 yıllarında. Evet. Yani bir varova diye bir hastalık geldi. O hastalıklardan nedeniyle bu arılar yok oldu, bitti. Yani bir kovandan iki teneke bal aldığımızı biliyoruz biz yani.
Evet, 30 yıl öncesinden değil mi?
Yani 30 yıl önce yani. Bu katırların urganınla yukarıdan sallarız bal tenekelerini. Aşağıdan bir kişi alır, yukarıdan iki kişi sallar. Yani zorluklarla yani.